125 gram tereyağımız var, 2 adet yumurta, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 250 gram kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve aldığı kadar un. Şerbetini önden hazırlamamız gerekiyor. 3,5 su bardağı toz şekerimiz, 3,5 su bardağı suyumuz, 2-3 damla limonumuz. Üzeri içinde beyaz haşhaş ve fındığa ihtiyacımız olacak. Hemen bir yoğurma teknesi alayım. Ben ellerimi şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip bir yıkayayım.
Bizim şekerimizde bir yanlışlık olmuş herhalde. Ben hemen bunu 3,5 su bardağı yapayım.
Evet, şeker birazcık az geldi benim de gözüme.
Evet.
Şimdi malum bir yoğurma kabı da alayım ben. Sonra şerbeti yapalım.
Veriyorum tatlım ben sana. Kakaoyu da Nermin 250 gram diye yazılmış şöyle. Bir çay bardağı olacak. Onu tekrar edelim, şey olmasın.
250 gram kakao olmaz. Evet, bir çay bardağı kakao fazla olur.
Evet. Ya bizden de işte bazen kaçıyor, kaçmış.
Olabiliyor, olabiliyor. Bir de şey istiyorum ben.
Ne tatlım?
Yumurtamın sarısını ayıracak minik bir kase.
Bir tane sana şey vereyim.
Bir de eldiven alacağım.
Ay evet, bu kakao eline
Evet, tırnak aralarına giriyor sonra rahatsız eder. Şimdi efendim akıyla
al tatlım, sana bir kaşık verdim.
sarısını ayıracağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Akını ziyan etmemek için içerisine alıyoruz. Sarısını da <laughs> üzerinde kullanacağız. Şöyle öbürünü de hemen kırıyorum. Güzel bir hamur yoğuracağız.
1,
Şöyle ele yapışmayan.
2,
Sonrasında şöyle zeytinyağımı alıyorum. İçerisinde şeker kullanmayacak mıyız? Pudra şekerimiz var sadece.
pudra şekerim var tatlım.
Pudra şekerimi alıyorum. Hindistan cevizi de iç hamurunda olacak. Bu ekstradan bir lezzet veriyor. Ben çok seviyorum bu Hindistan cevizini. Her şekilde aroması falan çok beni mutlu ediyor. Ve kakaoyu da alayım. Şöyle.
Ben hemen şunun altını yakayım. 3,5 dedik, şekeri koyduk.
Önden bir karıştıralım. Şekerimizi 3,5 su bardağı olarak aldık pişirme kabımızın içerisine.
Evet, suyumuzu da.
3,5 su bardağı da su koyuyoruz. Birebir ölçü yapıyoruz.
Aynen.
Burada güzelce iyice özleştikten sonra altını kapatacağız. Şerbetin pişme süresi bir 5-10 dakikayı alıyor kıymetli izleyicilerim. Bu arada nasıllar benim teyzelerim, ablalarım, ekran başındaki kıymetli kardeşlerim? Umarım iyisinizdir. Sağlık sıhhat yerindedir efendim, afiyettesinizdir. Umarım keyifler yerindedir.
Ay.
Daha yağını koymadım, yağını şimdi koyacağım. İrmiğini aldım içerisine. Şöyle birazcık irmiği de karıştırıyorum. Önden bu şekilde bir toparlama yaparsanız çok rahat bir hamur yoğurursunuz. Şimdi yağımızı alıyoruz. Zaten oda ısısında olduğu için Hemen yoğuracağım. Şöyle de toparlıyorum bir yandan kaplarımı. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Normalde eldiven takmıyorum ama bu kakaolu bir tarif olduğu için tırnaklarımızın içi ve kenarları siyah oluyor. Size kötü bir görüntü <laughs> izletmek istemem. O yüzden eldivenimi takıyorum. Şöyle yağımı da bu karışımın içerisine yediriyorum.
Bu da benim.
Kabartma tozu ve vanilyayı koymadım görürseniz. Bunu da unla beraber vereceğim için koymadım başta. Böyle bakın güzel bir hamur elde ettim. Zaten çok az bir un alacaktır irmik girdiği için. Çok temkinli unu veriyorum. Bir paket vanilyamı. Vanilya biliyorsunuz çok güzel bir aroma veriyor tatlılarda. Bir pakette kabartma tozumu koydum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, bismillah.
Yoğuruyoruz. Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızda son gönderimizin altına yorumlara yazabilirsiniz. Mesajlarınız var ise efendim. Şifreleri de program bitiminde istiyorum. Ayrı ayrı istemiyorum. Dünün kazananını da birazdan açıklayacağım. Evet, bence güzel oldu.
Fıstık gibi oldu vallahi. O zaman ben bunu alıyorum.
Aynen. Şimdi de durmadan diyor ki o menüler az. Yetiş da şey olmayacak.
Nermin boneni düzelteyim mi ben senin?
<laughs> Yok yok. Ben alayım kesme. Evet. Artık şunu da vereyim.
Sabah tehdit ettim ya, <laughs> atarım kulağına.
Bir. Yok ama ben yavaş yapmıyorum şu an.
Aa,
Yok yok, yavaş yapmıyorum. Hepsini karıştırıyorum, özleştiriyorum. Hiç yavaş yapmıyorum yani o.
bayılıyorum senin bu sürekli açıklama yapmana.
<laughs> Benden bir şey sakla.
Vallahi.
Ben bir şey saklayamam. Benim kalbim, ruhum, dilim, her şeyim ortada. Allah'a çok şükür saklayacak hiçbir şeyimiz de olmadı ama saklayanlar düşünsün. Şöyle güzelce.
Nermin ben yuvarlayayım istiyorsan sen şey yap.
Tamam.
İster misin öyle?
Olur. Şimdi şöyle yapıyoruz bakın.
Yarısına. Heh.
Şöyle yarımı, yo.
Fırça mı yapsak acaba?
Şöyle yumurtamızı batırdık. Böyle
Yarısı kalsın öyle.
kalsın. Buraya da böyle bir tane fındık batırıyoruz.
Fındık. Bak bunu gör.
Biraz büyük olmuş.
Ben buraya sana ayarlamaya çalışıyorum.
Hepsini aynı yap. Heh. Şöyle hafif elinizle ezin. Şöyle şu kenarına yumurta sarımı sürüyorum. Şöyle.
Sanki sana işini kolaylaştırır mı?
Bir tarafına.
Bir dene istersen.
Yok, bu sarısıyla bu tarif.
Okey. Ne diyor?
Beyazıyla yapılmaz mıydı o diyor. <laughs> Ya Rabbim ya Resulallah.
Ay atlamışız Nermin.
Yani
<laughs>
şöyle buluyoruz.
Vallahi Yüksel, kaynana olsaymışsın. Allah dağına göre veriyor vallahi.
Allah gelini. Yazık onun gelinine Nermin.
<laughs>
Vallahi. Gelin isyan edermiş.
Şöyle.
Bu biraz küçük oldu.
Şöyle güzelce buluyoruz. Yarısına batırıyoruz. Ama çok lezzetli oluyor. Görüntüsü de birazdan piştikten sonra göreceksiniz. Çok keyifli bir görüntüsü var. Hem yapı olarak hem de güzellik olarak böyle çok keyifli olacak.
Dur ben onu.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda bugün inanılmaz lezzetli, beyaz haşhaşla yapılmış harika bir kurabiye yaptık. Şimdi şöyle göstereyim. O kadar güzel gözüküyor ki. Şimdi bunu ben fırına önceden ısıttığım 180 dereceye gönderiyorum. Şöyle. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Sen beni utandırma, güzel güzel piş burada tatlılarım. Hadi bakalım. Süper. Açalım mı? Hadi açalım. Aman Allah'ım, lezzetinden de çatlamış ya bunlar. Serpil bir bez ver bakayım azıcık bir. Ha, yanımda.
Çıkar çıkar onlar annesi bak.
Bak bak bak. Oh, biraz daha pişsinler. Ama çok iyi olmuş. Pişmiş bence, alayım.
Bence evet, ben reklam arasına baktım, son bir yeter diye düşündüm.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nın enfes tatlısı. Sizlerle efendim şöyle göstereyim yakından. Nasıl çekiyoruz efendim, bakın bakın, gözümüz gönlümüz açılsın. Bunu ama bir tabağa alıp orada ıslatalım.
Evet zaten şey, onun da bir ilk sıcağı çıksın ki şerbetimiz sıcak.
Hı. Evet, bir 5 dakika, çok fazla çıkarmayın ki sonra şerbetini falan çekmez, bilginiz olsun. Bir 5 dakika.
Neydi alsak acaba?
Böyle bir beyaz tabağım var ya.
Şey, kağıdını alayım.
Ha, bunun içinde mi ıslatayım diyorsun?
Ha, orada ıslatalım diyorum ha. Sence olmaz mı?
Çekiyorum yanıma doğru. Hı. Bunun içinde ıslatabiliriz kağıdı almadan. Hı hı.
Ha, sonra sunum için öbür kabımızı alırız.
Sunum için öbür kabı alalım.
Haydi bismillah.
Çok soğutursanız çekmez kurabiye şerbetini. O yüzden ilk sıcağı çıktıktan, yani fırından alıp 1-2 dakika dışarıda beklettikten sonra, zaten bakın konuştum, konuşarak <laughs> 1-2 dakikayı geçirdim. Ve şu an şerbetini veriyorum. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun inşallah.
Biz bir daha gezdiririz şerbetini değil mi Nermin? Dursun şimdi.
Bol bereketli olsun. Allah'ım herkesin evine bol bereket, rızık nasip etsin inşallah.
Nasip etsin. Amin.
Bu güzellikler herkesin evinde pişsin. Hep duam bu. Ben evde yaparken de böyle dua ederim. Çok böyle sakin sakin. Allah'tan istiyoruz ya. Rabbim veriyor çok şükür.
İçindeki irmiği ve şey şişecek ya değil mi?
Hı. Bence biraz dursun.
Şimdi beklesin biraz. Ha.
Şöyle.
İrmiğimiz var, Hindistan cevizimiz var.
Sen burada.
Şurada bekletiyorum ben.
Ay ne güzel ekran ışıl ışıl, maşallah subhanallah. Alalım tavuklarımızı.
Tavukları.
Geldik. Bak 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 bak.
Ay.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nın enfes tatlısı. Şöyle bakın. <laughs> Nermin.
Ni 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 ni.
Vallahi bayılıyor mu teyzeme? Öyle güzel enerji veriyor ki.
Benim izliyorsa buradan ona da kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Bir tanıdığım ablam var. Böyle kapımın önüne bazen gelir, denk geliriz, onunla sohbet ederiz falan. Ama normalde ben onu 2 sene önce falan tanıdım. Böyle yine kapımın <clears throat> önündeydi. Dün onu gördüm. Yani gerçekten tevafuk diyorum. Düşünüyorum, aklımdan geçiyor. Diyorum ki yaklaşık diyorum işte 5-6 aydır görmedim. Nerede acaba diyorum. Pat diye karşıma çıkıveriyor. Yani ne düşünürsem yaşıyorum. Ve dün işte karşıma çıktı, ne olur dedi, beni dedi Ramazan'da unutma sen dedi. Hem dedi yüzü güzel hem kalbi güzel nadir insanlardansın dedi. Dedim inan ki unutmuyorum. Karşıma çıktığın anda dedim seni böyle birkaç saat öncesinden düşünmüş oluyorum. O kadar bir şey ya, o geliyor bana yani.
Ne güzel. İttireyim mi?
Kesinlikle çevrenizdeki insanları lütfen boş çevirmeyin ve gerçekten destek olun. Onların dualarıyla Rabbim öyle güzel kapılar açıyor ki ben dün onu bir kez daha fark ettim. Güzel insanlar hayatınızda hep olsun istiyorsanız siz de ona göre özenli olun. Çok lezzetli bir haşhaşlı kurabiyemiz var. Şekerpare modunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.